Fırat'ın dediği gibi çok iddialı bir kadro ama şu da var. Karşısında Kayserispor'da bir Çağdaş Atan gerçeği var.
Kayserispor iyi takım bu arada.
Vallahi iyi takım yapmış Kayserispor'u Çağdaş Hoca.
Transfer yapmayarak doğru yaptılar.
Çok transferde tabii işte zaman zaman tabii mutlaka puan kayıpları olacaktır ama Galatasaray takımı bir şekilde hani kadrosunu oturtması gerekiyor.
İlla.
Ama Veli oturtamama bölümünü de çok az kayıpla geçerek bence başarılı oldu.
Büyük başarı o.
Galatasaray yönetimi de hocasıyla bayağı destek oluyor. Bayağı şu anda iyi durumda. Ama ben Galatasaray'ın ne yapıp yapıp, bak şimdi bugün okuyorum bazı Galatasaray arkadaşlardan, işte Okan Hoca bu forvetleri istemedi. Ne zaman söyledi Barış Yurtseven bunu? Sezon başında söyledim.
Evet.
Üçü de ona göre değil dedim. Niye değil? Çünkü üçüne de atıcı oyuncun lazım. Pas oyunu oynuyorsun. Kenarlardan çabuk oyuncular da. Bu oyuncular atıcı.
He.
İstemedi mi diyorsunuz Okan Hoca?
Ona uygun değil ya. Bence istemedi.
İstemediyse zorla mı aldılar yani?
Ya işte alındı. Bazen büyük kulüplerde olur öyle şeyler.
Neyi kimi zorla aldılar?
Seferovic Icardi.
Zorla değil, zorla değil, zorla değil. Yani şöyle, ya ben diyorum ki bu 3 santraforda, Gomis'te, Seferovic'te, Icardi'de benim tanıdığım Okan Buruk'un
Neyi istemeden aldılar? Hı hı.
Abi
oyun sisteminin santraforu değil. Ne zaman dedim? Ağustos'ta dedim.
Icardi ya bu.
Değil mi?
Icardi hayır diyemez kimse ya.
Icardi'ye tabii ki hayır diyemez.
Icardi ya.
Ama arkadaşlar sadece santrafora bakmayın.
Mecbur yani o.
Şimdi bu oyuncuların arkasına da bakmak lazım.
Tamam bakalım.
Kenarlarına da bakmak lazım.
Bakalım.
Yani şimdi bu oyuncularla oynuyorsan Icardi'ye kimse hayır diyemez, evet, ama
Ben kağıt üstünde Türkiye'deki en iddialı, en kaliteli hücum hattı Galatasaray'da diye düşünüyorum ben.
o zaman Galatasaray yönetimi ya da Okan Hoca oraya bir tane Gezal bulmalıydı. Madem Icardi'yle, Gomis'le Seferovic'i aldın, oraya,
Tam da Mata var, Mertens var daha ne?
Mata var şu anda.
onlar ortada, kenarda. Çat atacak kenardan.
Mertens kenarda iyi oynar ya.
Kenardan işte bakalım şimdi bir de Türk sıkıntısı var.
Kenarda iyi oynamaz mı Mertens?
Oynar.
Galatasaray takımı, ama şunu söylüyorum tekrar, çok iyi geçti buraları. Bak çok çok iyi geçti.
Ben bu kadronun da ideal bir kadro olduğunu düşünüyorum bu arada yani.
Galatasaray maçını kazansa lider değil mi? Ya eksik maçı var. Eksik maçını yok mu?
Yok şey yaptı. Galatasaray bay geçti. Hayır, eksik maçı bay geçti.
Bu hafta geçti işte. Bu hafta geçti.
Bay geçti yani.
Şu geçtiğimiz hafta geçti.
Ha 9 kaç?
Eksik derken hani evet bayı geçti yani evet.
Tamam işte onu diyorum ya, Galatasaray'ın şu anda rakiplerinin 9 maçı var. Galatasaray'ın 8 maçı yok mu?
Hepsinin değil de bazıları da bay geçti.
Yani kazansa 9 yapsa 20, belki 20 puan tabii Galatasaray dediği gibi kadroyu Aha.
Sadece bakayım şimdi söyleyeyim. Fenerbahçe 8 maç, Başakşehir 8 maç, Galatasaray 8 maç, Beşiktaş, Konya, Adana Demir 9 maç.
9 onu diyorum. Yani Galatasaray oyunu oturtmadan kadroyu bak düşünsene, iki tane kanadını birden değiştiriyorsun.
Trabzon 9 maç.
Bu oyunda bir memnuniyetsizlik var demektir.
Tabii canım. Hücum bölgesinde evet var.
Şimdi ve buna rağmen Puan durumun çok iyi.
Doğru.
O bir avantaj.
Tabii.
Icardi'nin oynayacak olması artık. Icardi'ye bir bakmak lazım. Ne yapacak, ne edecek ama Mertens, ben söyleyeyim, Mertens, Ghezzal tarzı performans gösterebilir solda.
Artık hazır değil diye bir şey olamaz yani. Kaç hafta geçti. Valla burada arkada Mitchell, Torreira.
Yani biraz daha yani Ghezzal
İki tane savaşçı orta saha var. Bu Mata'yı çok rahatlatır.
Mata da var ya. Mata var bir kere. Mata'yı evet.
İşte Mata'yı çok rahatlatır bu yani. Arkadaki iki oyuncu Mata'ya alan açıyor yani. Özgürlük kılıyor.
ya Mata çok özel bir hoca tabii yani ama ben Galatasaray'ın yine de başarılı buluyorum. Yani Galatasaray buraları çok iyi açtı arkadaş.
Ama Mata, Icardi, Mertens şaka gibi bir durum yani tabii sonuçta. Çok acayip güçlü yani.
Mutlaka Icardi de toparlayacaktır. Yani ben az önceki örneğe verirken hani bu oyuncuları kötülemedim. Ben Okan Hoca'yı iyi tanırım. Oynattığı, oynatmak istediği, yapmak istediği ön alandaki oyunları biliyorum. Yani bu tarz oyun, bu santraforlarla değil, daha atletik, daha adam geçen, daha kuvvetli oyuncularla oynayan bir teknik adam. O yüzden hani ben o şekilde düşündüm. Eğer bunlarla oynayacaksa şimdi Icardi'ye kim hayır der ama o zaman işte kenara bir Ghezzal bulacaksın yani. Çat diye böyle kafana çarptıracak. O yüzden.
Ben eldeki oyuncular itibariyle savunma hattını da ideal hale getirdiğini düşünüyorum bu şekilde. Benim de aklımdaki hep bu dörtlüydü yani.
Savunma tabii. Başka alternatifi de çok yok. Orada şimdi Türk oynatmak zorunda. Yapacağı bir şey yok. Şimdi Abdülkerim mecbur orada oynayacak. İşte sen Kazımcan geldi. Kazımcan'da bir görelim bakalım. Kazımcan için çok kritik bir maç. Tutturursa bundan sonra o formayı aldı. Zaten Van Aanholt'u tutmuyor.
Evet.
Getirmemiş de deplasmana.
Evet.
Çok tabii yani onun için de önemli bir şans. Önemli bir şans yani.
Yani ben bilmiyorum da bekler kızmasınlar bana. Sağ bekler, sol bekler. En tolere edilebilir pozisyonun ben futbolda sağ bek ve sol bek olduğunu düşünüyorum. Bir taraf iyi bir bek olsun, diğer tarafla orta seviyeli bir bekle idare edebilirsin. Daha yeni örnek verdim. Trabzonspor geçen sene idare etti.
Ama Trabzonspor takım, Veli takım
Beşiktaş bir dönem idare ediyordu icabında. Necip oynuyordu, Dorukhan oynuyordu.
Rozi iyiydi.
olursan
N'Sakala vasattı.
Rozi'ydi.
Şampiyon oldu.
Evet, aynen öyle. Sol bekle idare ediyordu.
Veli takım olursan takım idare eder.
Onu söylüyorum, evet.
Trabzonspor etmez.
İşte bir tarafı idare ediyor yani.
Trabzonspor takımı idare eder onu yani.
Evet, tamam işte.
O yüzden tabii takım oldu Trabzonspor geçen sene.
Tolere ettiler yani işte o beki. Aynen öyle.
O yüzden mutlaka sakatlıklar olacak, kart olacak, oralar devşirilecek, başka şekiller olacak. Yani bunlar olacak ama şunu söylüyorum, Galatasaray takımında tabii bundan sonrasını yönetmek de önemli ha. Yani şimdi oturtacağınız oyunculara bakmak lazım yani. Kim oturacak? Şimdi oturan oyuncuları da kolay değil.
Şu an bu 11'de Kerem, Yunus, Rashica.
İşte bundan sonra Seferoviç oturacak, Gomis oturacak, Oliveira oturacak.
Seferoviç oturuyor zaten.
Yani onlardan da maksimum verim almak gerek değil mi?
Ha, anladım.
Yani sonradan sokarak şu bu bilmiyorum.
Tabii doğru, haklısın. Doğru. Tıpkı Fenerbahçe'de Jesus'un yaptığını Galatasaray'da idareli şekilde değerlendirmek zorunda.
Tabii, tabii hocanın özellikle.
Süremiz bitti.
Evet.